Aa, Şefika, ne haber?
Zeynep nasılsın canım?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim sağ ol.
Aa, asıl sen nasılsın? Baksana şu hale. Hiç haber vermiyorsun.
Neyi?
En son senin nişanında karşılaşmadık mı kızım biz? Hala saklıyorsun bak. Nişanda karşılaştık, evlenmişsin, haberimiz olmadı. Hamile kalmışsın, müjdeyi vermedin. Ama aşk olsun yani. En az 6 aylık olmuş, hala saklıyorsun yani.
Zeynep ben seni düğünüme çağırmadım çünkü nişana attık biz. Yani ben evlenmedim.
Deme, deme, deme. Hamile halinde mi kaldın? Bak sen şerefsize.
Hamile değilim ben Zeynep.
Şerefsize bak. Aa, yemezler. Bu göbek ne?
Kilo aldım ben Zeynep, kilo aldım.
Ay hamile gibi. Ay Şefika, özür dilerim.
Şey yapma. Ya Şefika sağlık olsun da sıkma canını. Kilo almışsın koşma bari şey oluyor.
Ay çok büyük pot kırdım Şefika.